Tüm çabalarınızın boşuna olduğunu düşündüğünüz o anlar. Sanki ne kadar uğraşırsanız uğraşın kimse için bir değeriniz yokmuş gibi. Yalnızca bir gölge olduğunuzu düşündüren o derin his. İşte bu his psikolojideki en temel yaralardan biri. Değersizlik. Ve bu hissin kökenlerini en iyi açıklayanlardan biri de Alfred Adler. Adler'e göre değersizlik kişinin kendini toplumun bir parçası olarak görememesinden, aidiyet duygusunun eksikliğinden kaynaklanır. Sevildiğini veya önemsendiğini hissedemeyen bir çocuk zamanla varlığının bir değer taşımadığı inancını geliştirebilir. Bu derin köklü his yetişkinlikte de bizi izler. İlişkilere giremeyen, sürekli başkalarının ilgisine muhtaç olan ve en basit başarılarında bile kendini kutlayamayan bir birey. Bunlar değersizlik hissinin yansımalarıdır. Ne yaparsam yapayım önemi yok düşüncesi tüm çabaları boşa çıkarabilir. Bu his bizi bir döngüye hapseder. Varlığımızı sorgularken aslında hak ettiğimiz mutluluktan ve bağlantıdan kendimizi alıkoyarız. Değersizlik içimizdeki o en güçlü potansiyeli kilitleyen bir prangadır. Ama Adler bu hissin üstesinden gelinebileceğini söyler. Önemli olan kendimizi kabullenmek, sosyal ilgi geliştirmek ve başkalarıyla işbirliği yaparak ait hissetmektir. Gerçek değerimiz başkalarının bize biçtiği değerden değil, kendi varlığımızdan gelir. Değersizlik bir kader değil, aşılması gereken bir histir.